Doğal hayat içerisinde mümkün olduğunca çok çocuk, çok kadına ve aileye ulaşmaya çalıştık. Niye doğal hayatın içinde? Çünkü bağımlılık o kadar çok sarmıştı ki etrafımızı, artık o bizi had safhada rahatsız ediyordu. Dolayısıyla ilk faaliyetimiz çocukları doğaya çekmek oldu. O doğaya çekme çalışmalarından da gençlik kampı ortaya çıktı. Toplamda 60 bin küsür ziyaretçimiz oldu tüm birimlerimizde. Bunun 44 bini çocuk geçen süre içerisinde. Eğer her yıl 100 bin çocuğa ulaşabilirsek bizim için tatmin edici bir rakam olacak. Bireylerde özgüveni artırmak istiyoruz. Bireylerin farkındalıklarını artırmak istiyoruz. Kendilerine saygılarında, topluma saygılarında, özgüvenlerinde hep farkındalık yaratıcı çalışmalara gittik. Bu bir çeşit bizim eğitimimiz aslında. Kreşlerde birinci günde aileler teşekkür etmeye başladı. Çok had safhada teşekkür alıyoruz. Doğa içerisindeki çalışmalarımızda bir engelli çocuğumuz geliyor örneğin. Başaramayacağını düşünüyor. Böyle ellerinden tutuyoruz. Hadi yaparsın filan. İkinci defa bizi istemiyor yanında. Her bir engeli aştığında çocuğun özgüveni artıyor. Bunlar küçücük engeller olabiliyor. Zaten daha sonra artık biz bile yapamayız dediğimiz engel çalışmalarını onlar çok büyük arzuyla, çok büyük ve korkusuzca yapabiliyorlar. Zaten çocuğun içinden endişeyi ve korkuyu aldığımızda, özgüveni de yerleştirdiğimizde ondan sonrasından korkacak bir şey yok. Çocukların geri dönüşümleri, kreş malzemelerimizi de sergiledik.
Şimdi yapıştır. Tam yapışmadı. Sen de dik tutacaksın.
Bunu da buraya yapıştıralım.
Çok güzel olmadı mı? Pekala. Bu hangi renk?
Benimki bitti.
Çok güzel oldu. Al bakalım.
Hadi bana yardımcı ol ama. Kırmızı kalbi sen koymak
Bana kaldı kalbi.
Aa bak burada bir sürü var. Ya çok güzel olmuş bu ya.
Yeter, yeter. Yeter.
Buraya da ya.
Tekrar git bakalım.
Hayır, arkaya.
Koş bu tarafa. Evet, sağlam.
Gel bu taraftan geç.
Hadi.
Yemiyorum bile.
Adım at, adım at. Yürüyebilirsin.
Hadi kamelyaya oturuyorsun.
Vücudumuz çok değerli. Ve vücudumuzda bazı böyle kapatmamız gereken yerler var. Nereler? Zaman bize biri iyi dokunduğu zaman biz hangisini hissediyoruz? Mesela annemiz saçımızı okşadığı zaman, sarıldığı zaman mutsuz hissediyoruz.
Mutlu.
Peki şimdi sizi iki kişiyle tanıştıracağım.
Evet.
Bunların biz özel bölgelerini kapatacağız. Bunların biz özel bölgelerini kapattık mı?
Evet.
Tamam. Bunu
Gel.
Ne olur mu? Olur. Çok güzel olur. Dene bakalım. Kiko.
Uzaylı.
Uzaylı mı? Sensin uzaylı. Gayet bir tatlı bir şey bu. Evet, Kiko ve elin hikayesini anlatacağım.
Arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım eşek, arkadaşım eş, arkadaşım şey, arkadaşım eşek. Arkadaşım. Sıraya geç, sıraya geç.
Çocuklar hemen Kukule'nin YouTube
Sıraya geç.
Geç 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 geç.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa kol kıza. Bir gün dünya buna inansa, birlik olsa, hayat bayram olsa.